UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı play-off turunda kuralar çekildi. Son maçında Romanya'nın F C S B, Steaua Bükreş takımıyla deplasmanda bir ila bir berabere kalan temsilcimiz Fenerbahçe'nin rakibi Nottingham Forest oldu. İlk maç İstanbul'da, rövanş mücadelesi İngiltere'de oynanacak. Avrupa futbolunun kulüpler düzeyindeki iki numaralı turnuvasında lig etabını on iki puanla tamamlayan Fenerbahçe, play-off turuna kaldı. Avrupa Ligi'nde kura çekimi İsviçre'nin Nyon kentindeki UEFA Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Ligde on dokuzuncu sırada yer alan Sarı Lacivertlilerin play-off turundaki rakibi Nottingham Forest, İngiltere, oldu. Fenerbahçe, Avrupa Ligi'nde bu sezon üç galibiyet, üç beraberlik ve iki yenilgi aldı. Son on altı play-off turu eşleşmeleri, direkt tur atlayan takımlar, Lyon, Aston Villa, Midtjylland, Real Betis, Porto, Braga, Freiburg ve Roma, UEFA Avrupa Ligi'ni ilk sekizde bitirip, son on altı turuna direkt katılım hakkı elde ettiler. Elenen takımlar, Young Boys, Sturm Graz, F S C B, Go Ahead Eagles, Feyenoord, Basel, Salzburg, Rangers, Nice, Utrecht, Malmö ve Maccabi Tel Aviv, ilk yirmi dört dışında kalarak, Avrupa defterini kapattılar. Final İ S T A N B U L D A, turnuvanın finaline yirmi Mayıs'ta İstanbul'da Beşiktaş'ın maçlarını oynadığı Tüpraş Stadyumu ev sahipliği yapacak.